Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, deprem bölgesindeki bazı illerin hizmet bölgeleri değiştirildi. Yalnız bakın bu çok önemli bir nokta. Hizmet bölgeleri, hizmet alanları değil.
Değişmedi.
Hizmet bölgelerinin değişmesi ne anlama gelir hocam? Hizmet bölgelerinin değişmesi arkadaşlar ne anlama gelir? Sadece puanlarını yükseltir. Hangi nerelerde değişti? Adıyaman, Maraş, Hatay, Islahiye, Nurdağı, bir de Malatya.
Hatay, Islahiye, Nuriye.
Buraların değiştirildi. Yani Antep'in diğer ilçelerinin bile değiştirilmedi. Dolayısıyla arkadaşlar bu değişiklik sadece hizmet puanlarını arttıracak. Yani tüm buralardaki hizmet bölgeleri 3. bölgeye çekildi. Mesela sen 1'in 3'ünde çalışıyordun, 3'ün 3'ünde çalışacaksın artık. Veya işte 2'nin 2'sinde çalışıyordun, 3'ün 2'sinde çalışacaksın artık. Yani o baştaki rakam değişti. Dolayısıyla hizmet puanları değişmiş oldu. Zorunlu hizmet olup olmaması bundan etkilenmiyor arkadaşlar.
Etkilenmedi.
Ne olursa zorunlu hizmet olur İlknur Hocam.
Yani aslında bu 1, 2, 3 değil de onun yanındaki işte 3'ün 1'i, 3'ün 2'si, 3'ün 3'ü olan yerler zorunlu hizmet değildi.
Evet.
İşte 3'ün 3'ü, 3'ün 4'ü, 3'ün 5'i, 3'ün 6'sı olan yerler zorunlu hizmetti.
Evet, 4'ü, 5'i, 6'sı olan yerler zorunlu hizmet.
Evet.
Dolayısıyla bu zorunlu hizmetlik kısmı değişmedi. Diğer kısmı değişti. Tabii hani keşke diğer illerde veya işte Antep'in diğer ilçeleri de olsaydı daha iyi olabilirdi.
Evet, evet. Olabilir.
Bir de bunun yanı sıra bugün il içi için artık hani yarın tercihler yapılmaya başlanacak.
Başlayacak.
Dolayısıyla kontenjanlar, illerdeki kontenjanlar duyuruldu bugün. Dolayısıyla siz de hani ilgili olduğunuz il varsa buradan bakabilirsiniz. Nereden yani? Mesela atıyorum Bursa'nın il içi kontenjanlarına bakmak için Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün duyurularına bakmanız lazım. Ben baktım, fizikte il içinde hiç yer yok.
Hiç yer yoktu. <laughs>
Sıfır. <laughs> Yani bildiğin sıfır. Çok üzüldüm.
Evet. Akşamdan beri motive etmeye çalışıyorum.
Evet.
<laughs>
Proje okullarına da başvurmuştum. O da iptal oldu. Bilmiyorum <laughs> yani neye elimi atsam kuruyor galiba İlknur Hocam.
Arkamızdan da bir çöp kamyonu geçiyor.
Evet. <laughs> Artık bunun dışında bir tek müdür yardımcılığı kaldı herhalde.
<laughs> Evet.
Dediğim gibi siz de kontenjanlara kendi ilinizden bakabilirsiniz. Peki İlknur Hocam, il dışı için veya eş durumu için de bu kontenjanlar aynı şekilde mi olur?
Yok yani ben eş durumunda daha çok açıldığını gördüm. Kendim birkaç defa gördüm. Böyle oluyor diye düşünüyorum. Hatta biz genel olarak böyle düşünüyoruz.
Yani daha iyi yerler açılıyor.
Yani en az il içinde açılıyor. Bir tık fazlası il dışında açılıyor. En maksimumu eş durumunda açılıyor diye biliyorum ben.
Dolayısıyla daha iyi yerler arkadaşlar eş durumunda açılır. Hani bu sadece işte bu ihtiyaç listesindeki kontenjanlar mı olacak? İşte diğer il dışında eş durumunda sadece bunlar mı kalır diye düşünmeyin. Eş durumunda il dışında daha iyi yerler açılabiliyor.
Proje okullarının süreçleri de şu anda iptal oldu ama ilerleyen süreçte nasıl olacak o belli olmaz. Yeniden belki bir tayin takvimi ortaya koyabilirler. Buna dair belli söylentiler de var. Yani dolayısıyla proje okulları ile alakalı durum şu an kesinleşmiş değil. Şu an sadece il içi yarın başlayacak. Bununla alakalı dediğim gibi taslak kontenjanlar da illerde belli duyurularda yapıldı.
Belirlendi.
Yani oradan siz de bakabilirsiniz. Ayrı ayrı işte branş branş, ilçe ilçe ayrı ayrı duyurulmuş durumda arkadaşlar. Siz de oradan görebilirsiniz.
Peki Ahmet Hocam, hiç ihtiyaç yoksa yine de başvuru yapsınlar mı?
Ya şöyle şimdi mesela atıyorum bir tane ihtiyaç var. Şimdi arkadaşlar ihtiyaç olan da zaten açık diye yazacak ama diğerlerinde muhtemel boşalacak yer diye yazacak.
Boşalacak yazıyor.
Ne oluyor yani hocam bu muhtemel boşalacak yer olayı? Yani şöyle, açık olan yer zaten açıktır. Oraya hizmet puanının üstünlüğüne göre gidilir. Ama diğerlerine eğer ki boşalırsa, mesela atıyorum A Anadolu Lisesi dolu ama oradaki kişi fizik öğretmeni tayin isterse, onun yeri boşalırsa o zaman ben onun yerine gidebilirim.
Ben onun yerine gidebilirim.
Her yeri tercih edebilirsiniz ama hiç kimse tayin istemezse yine hiçbir yer boşalmamış olur. Durum bu şekilde arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.